Başka ne gelmiş? Ne olmuş?
Başka bir şey yok abi. Yani çok az bir şey.
Başka bir şey yok herhalde ya.
Ben detaylara bakıyorum.
Şu gold, goldları aldım da Bifrost goldları, bunlarla ilgili bir şey yazmamış. Bunlar gene beş M galiba.
Silah özellikleri artı beş çok fazladır.
<laughs>
Allah yani.
Abi şimdi o değil de bu Stellion Kristal çok pahalı olacak. Kimsede otomining yok amına koyayım.
Onu kazdırırsın olmadı bir aşağı bir tarla yana altta.
Gerçi benim çarla, çarlarda yine toplasan dokuz yüzler tane çıkar ya.
Bir de dün kırdırdıydım mal gibi hepsini.
Ne? Fragmentler mi ya?
He he he.
Ee.
Gold bar ile kırılır. Abi gold bar yine o zaman G B yine A, değerlenir. Hemen abi.
Ya dayı bundan yirmi tane adet diyor. yirmi tane lazım amına koyayım.
Neyle
Çıkartacağız gemlerden.
Gemlerden?
yirmi tane zor yani.
Millet kazdırsın diye herhalde.
Hmm.
Gerçi bir ay var. Bir ay için düşünmemek lazım mı? Tek tek yüzüm de yok anasını satayım.
yirmi gün.
Bu ne lan? Devamlı trina düşürüyorlar. Geliyor bana. Yine bir trina geldi.
Abi bana da karedis geldi.
Ne diyorsun sen ya?
Abi iyi, iyisin abi.
Dördüncü trina geldi iki günde.
İki karedis oldu.
Oğlum Ararat ikiyi nereden aldın gene lan?
yedi G B verdim.
Vay amına koyayım ya.
Adam çalışıyor kardeş. Senin gibi yatmıyor.
Ne?
Yiyor ama çalışıyor.
Oğlum sömürüyor.
<laughs>
Fransız devleti gibi oldu sömürgeci amına koyayım. Ne yapıyor bu deli la? Etrafımızda geziyor. Benimki oto vuruyor kardeş. Mage'ye bir tane seksen atayım mı lan?
<laughs> Tamam.
Bu da vuruyor. Şurada da bir C S atayım.
Evet. İyi ya, güncellemeler bence fena değil.
Lan buraya amına sapladı seni.
Lan bir tane artı üç basamadık ya, kafayı yiyorum ya.
Ben hemen arka
İyi.
Adı.
planda otomatik çarlarını toparlayayım hemen.
Valla tek se- tek seferde kurtuldum ben.
beş.
İki tanesini bastım, ikisi de geçti.
Vallahi
Üç
Herkesinki bitti mi?
helal olsun abi.
şanstan falan. Ay.
Bir daha mı güncelleme ama?
Bak kop bastım yandı. Ararat bastım yandı. Şimdi bir tane daha bastım o da yandı.
Ben iki tane bastım. Biri yandı, biri üç oldu. Getirdi temizinden. Yürü devam.
Oğlum şimdi bin iki yüz abi.
bin üç yüz elliye sattım oğlum manyak.
Tamam ya bin iki yüz buyu bin diyorum ben de zaten.
He.
Pardon.
Olsun.
Aa şuna vurun lan.
On, iki tane tamam almış.
Maaş ne yaptı lan?
sekiz yüz, sekiz yüz yapmış bana ya.
Emre? İyi iyi.
Koy buraya.
Bir dakika bizim bana gel.
Bunları.
Tamam gitme gitme gelsene nereye gidiyorsun?
İki, iki, iki.
Tamam tamam kestik bunu. Çek.
Geç çekildiğimiz için olabilir mi?
Ulan sağa sola.
En aşağıda biz varız ya dayı.
Ben, ben bir çay alayım geliyorum.
Vay be, adam nerelerden çaylara düştü.
Hı. Bugün bana mesaj atıyor. Psikoloğa daha çalışmayacağım diyor ben. Dedim ne oldu? Deli rap raporumu aldı verdiler dedim. Evet diyorum.
Hı.
Bir gelsin de bir sorayım ona diyor. Ne olmuş?
Karges yapalım dedik. Daha karges yapamadan öbür silahlar geldi.
<laughs>
Bu nasıl bir iş? Vallahi bilmiyorum. Çok gergin.
Ben de
Evet. Şimdi yapabiliriz o zaman bunlar geldiğine göre.
Bak adam Fort Cookies başta. Bir sigara yakayım ben. Aa, Ararat'ı yaktı amına.
Kim? Anladık mı?
Hot hat-trick diye bir şey.
Koku bastı, Ararat'ı yaktı.
Ha.
Okçu o ya. Dün çok kesmiştik onu.
Kaçtan kaç seni keserler. Demeye kalkmadı, kesti. Dur kalkma bari, şu reis kaldırsın.
Savaşa, savaşa gidelim. Ben pişirmeden mi?
Ha bitti.
Bize gideceğim. Hey!
Neyse kalktı adam sen kaldırana kadar.
Şimdi Ali, Ali, Ali hadi git Ali, Ali çift blink'e git oradan geç.
Tamam Ben onu ben. Ben yola gidiyorum diye. O var. Ben de arıyor diye aramadım ki ne ha. Lan iyi gelir diye.
Ali'yi sikiyorlar.
Böyle
<laughs> Ali'yi siktiler.
Amına koyayım. Adam dolanca.
Tamam öyle yap. Sürücümü giyeyim o zaman.
Taş almadın mı üstüne kaldırsın?
Emre üstümü giyeyim. Bir yere girecek kesin göt veren.
Üç taş var lan.
E,
Üç taş kaldı üstünde.
Ben de aramadım ilk defa diyor. Keşke arayaymışsın.
Üç taş ne oğlum ya?
Yok şey var diye.
Aman abi.
Emre'yi de kestiler amına koyayım.
Öyle lan.
Üç taş kalkmıyor değil mi?
<laughs> Üç taş ne ama?
Ya çarşamba abi ya.
En az dört.
Respan var mı? Respan S C.
Bir kere atlayalım ya.
Abi V K'den alamıyor mu respanı?
Alınmıyor.
Servisle gel ben gelen dön.
O zaman bizim oraya gidelim abi.
Servisle gelen. Haydi aldıydım ha.
Emre.
Isır. Dur gel. Geliyorum hemen.
Ali.
He, nereye gidiyorsun?
İmza.
Oraya bakmıyorum ben, siz yapın.
İmzaya gidiyorum abi. De taş
Tamam. otuz dakikada zar gelin.
ister partiler herhalde. İster Hatun partiler ister Dursun abi.
Oo.
Geliyorum baba, sana demiyorum. Hadi görüşürüz.
Hı. Bugün etkinlik ne var lan? Empire Land varmış.
Burada mısınız ha?
Bizim ora, bizim ora boş.
Biz niye hakikaten burada yapıyoruz? Her seferinde oraya gidiyoruz.
Ah, action olsun ya adam.
Kesemiyoruz.
Var var aldım.
Kabullenmeyenler var ama. Baksana Olcay bir tane prestizyon kardeşim, bir artı üç pontus yap ya.
Ben alacağım en sonunda, olacak gibi değil zaten.
Adakası da artı yedi. E, yok mu?
Yok mu?
Olur mu abi işte? Bu zihniyette gittiğimiz sürece. Oo. Abi yapacaksın, artı üç yapacaksın, bitti yani. Bende bir tane pres var zaten, sen varsın yani artı üç demek için bir sürü item yaptım amına koyayım.
Sen
Yani zevkimden şey yapmıyorum ki amına koyayım. Çar sağlam olsun, sağlam koyayım amına.
ölmemek için yapacağım. Biz de vurmak için yapacağız.
Yani öyle.
Abi ben şimdi o
Biri artı üç basar gider A B ile satar amına koyayım.
ya o zaten tam söyledim sana zaten ona.
Yapacaksın yaptıracaksın dayı.
Ona kalabalığa bak lan.
Abi o zaman yeni D B'de kural koyacaksınız amına koyayım. Abi yapmıyorsa partiye almayacağım. Bir iki. Şimdi bilmiyorum hacı ya. Emre'de de biraz yumuşaklık var. Yufka yüreklilik yani. Şimdi herkes
Sen on çar oynuyorsun amına koyayım. Senin itemlerin de kötü.
kanka ama ben artı üç denedim en azından.
Bana kanka manka deme amına koyayım.
Elimdekini
on çar oynadın amına koyayım.
elim
Daha forty kok takmıyorsun amına koyayım.
elimdekileri yakmadım en azından.
Ki bir şey değil yani bu. Hangisi?
Kanka ben elimdekileri yakmadım. Ben geldiğim zaman elim... Yoksa mesela artı ikiyi ben üstümde tutuyorum mesela. Geldikçe basıyorsun, geçerse üstüne şey yapıyorsun. Mesela o gün şey oldu. Kaza eseri şey bastık.
Kaza.
Neydi lan o Robin'e verdiğim? Onunla takas ettik mesela bana lazım olan şeyle.
Bu ne oğlum? Bütün
seksen tane red potu var amına koyayım. Farmı sadece bu. Şuraya. <laughs> Başka bir şey değil herhalde.
herkes troll varıyor'da mı kalmış? Bu ne mi? Yok ha, diğer yer ikisi üçü boşudu. Herkes aynı aynı yerden başlamış herhalde.
Hadi ya biri Ararat iki atsın.
İyi de sen bunu şeyle düzen şey kurmuşsun, yanlış kurmuşsun.
Neyi?
iki yüz B'ye koymuşsun Ararat ikiyi.
A B. Tamam, evet o yanlış olmuş olabilir.
Ama saymaz onu.
<laughs> Nasıl saymaz?
Atmazlar oraya.
Tamam, A B'de iki tane var ama A B olan.
Yani düzenbazlık yapıyorsun kanki.
Kanka
O G'ye söyleseler oyun görevlisi parasını kaldırtırır.
kime? O G Reis kime?
O G dedim şey yani G M.
Okey.
Kaldırsın kanka, sıkıntı yok. Bir daha kurarız ama. İki tane Geçen de öyle kurdum. İki tane Ararat koydum. İki tane Forti koydum. Forti'leri yüz elli A B yazacağım ama yüz elli coins yazmışım. Tamam mı? Niye kim satmıyor bunlar diyorum amına koyayım.
Olur be.
Olur mu olmaz mı söyle.
Aynen Forti'yi de öyle koyuyor. Bak Forti'yi de gene öyle yazmışım. Neyse bir şey olmaz. Bir tane Ararat lazım zaten. Aklım ucundan geçmedi kardeş de. Geçse miydi amına koyayım? İşte geçse it, itemin amına koyayım da geçmiyordu.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ya Ali sen ne adamsın ya? Niye üstüne restaş almıyorsun kardeş? Her gün uyaracağız mı seni ya?
<laughs> Aldım da var lan.
Ağzında var mı?
Var var. Aldım.